Oo, bravo!
Bravo Rami!
Bravo! <laughs>
Bu onda 10 ben.
Tekte. <laughs> Hadi vurun. HT Spor ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Topçular Kulübü'nün yeni bölümüyle tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bütün bölümlerimiz çok eğlenceli. Bugün de daha eğlencelisini çekmek için Kayseri'ye geldik ama Vanspor'un kampına geldik. Çok önemli isimler var. Benito Ramirez, İspanyol oyuncu, Vanspor'un yeni transferi. Evet, Hasan Bilal de İspanyol yeni transferi da. Erdem Seçgin var. O da Vanspor'un geçen sene 1. Lige çıkmasındaki rol oynayan en önemli isimlerinden bir tanesi. Hoş geldin Erdem.
Hoş bulduk.
Welcome Ramiro.
Jamiro.
<laughs> Bir yanda da Hasan Bilal var. Hasan Bilal, biz onunla daha önceden tanıştık tabii ki. İlk tanışıklığımız değil ama o da Vanspor'un gerçekten 1. Lige yükselmesindeki temel taşlarından bir tanesi. Geçen sezonda 11 gol mü? 13 müydü? 11 gol, yani kolay değil. Özellikle 2. Lig, 1. Liglerde bu performansı göstermek o kadar kolay değil. İddialı mıyız?
<laughs> İddialıyız.
Var mı iddiamız bakalım.
<laughs> Evet, ilk oyunumuza geçiyoruz. Bu oyunumuzun adı Kontrol Pas. Aslında tüm dünyada meşhur olan bir oyun. Hasan Bilal de bu oyunda kendine çok güveniyordu zaten. Erdem ortaları açacak şimdi. Biz kontrol pas yapacağız. Bunu da 10 üzerinden değerlendireceğiz. Tabii ki siz de bunu yorumlara yazabilirsiniz. Oyuna geçelim abi.
Geçelim.
Hadi oyuna geçelim.
Gel.
Erdem geliyor. Bravo Hasan. Düşürme. Bravo be. Çok iyi. Şu an topun başında Hasan Bilal. Kontrolde Ramirez var. Geliyor. Geliyor hadi. Bravo.
Çok iyi.
Bravo. Çok iyi döndü var ya. Oo! Bravo.
Bravo Rami.
<laughs> Bravo. <laughs> Müthiş döndü bak. Gel. Oo! <laughs> Müthiş. Vallahi müthiş. <laughs>
Bu onda 10 ben sana söyleyeyim.
Tekte. Tekte yaptı var ya, tekte. Bitti tekte. Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Tak. Tekte.
Yani bu tekte biter yani.
Evet.
Oo!
<laughs>
Ah!
Biraz şans ol. <laughs> Nine mı? Hayır siz...
Seninki daha iyiydi ama şunlar falan.
<laughs> İlk oyunu bitirdik. Bu arada çok kısa bitti. Çünkü herkes tekte kontrol etti. Senin kontrolün...
Bir ekstram var senin. Yani çok güzel bir kontrol. Ramirez de gayet güzel kontrol etti ama güzel bir oyundu bence. İkinci oyuna geçeceğiz.
Evet.
İkinci oyunu da göstereyim hemen Rüzgar. 3 tane minyatür kalemiz var. Üçünü de sırayla atacağız. Aslında önlere kaleye koymamızın sebebi biraz daha zorlaştırmak oyunu. Şu mesafelerden 3 kaleye de isabet ettirmeye çalışacağız. Hasan, o oyun mu bu mu? Hangisi zor?
Bu oyun biraz daha zor gibi ya.
Zor mu? Ramirez, good game.
Good. Let's go.
Onun için kolay herhalde. <laughs> Erdem ne diyorsun? Sevdin mi?
Temizlik oyunlar bunlar.
Tamam, senlik oyun. O zaman easy.
Ha, easy.
Ha, kolay, tamam. O zaman oyuna geçelim. Hazır mıyız hadi?
Sen niye ters ayakla durdun öyle?
Sen harbiden sol ayak mı vuracaksın?
Ya.
Zor olsun diye.
<laughs> Şey mi?
<laughs> Haydi başlayalım. Kolaydı ama. Kolaydı, kolaydı. Bravo. Hazır mıyız? O zaman ready. Oo, kral. <laughs> Bravo. Evet, evet.
<laughs> Sağ ayak zor kanka.
Bakayım bir.
<laughs> Hazreti vurun.
Hazreti Burun.
Hayatımda ilk defa burunla atan
Ben ama bu arada atamadım. Ama dönmüyor benim. Dönerse bileğimi kırarım.
Şöyleydi.
Hadi Erdem, güveniyoruz sana.
Haydi Erdo at.
Oo, bravo.
Güzel.
<laughs> Bravo.
Devam devam, ritim kaçmasın, devam et.
Evet. Hadi beni.
Tamam Melih.
Oo. Evet, Hasan Bilal geliyor. Bak çok oo. <laughs> Bravo. Burnumu kırıyor değil mi? Aa. Geliyor. Sen de Erdem. Bravo. Aa, ah be. <laughs> Güzel güzel güzel.
Bu da
Hasan Bilal bunu atıyor mu? Bravo be. Ah. Güzeldi, güzel. Geliyor, beni geliyor. Oo!
oy.
<laughs> Evet arkadaşlar, Topçular Kulübü'nün bir bölümünün daha sonuna geldik. Onların da hazırlık maçı var. Ona rağmen beni kırmadılar. Aradığımda buyur gel dediler. Çok futbolcuyla içerik çektim. İnşallah Süper Lig'de yeni sezonda sizi görürüz.
İnşallah.
Bence hak ediyorsunuz. Çünkü hepiniz çok kaliteli futbolcularsınız. Kısa kısa size söz hakkı vereyim. Eyvallah. <laughs> Ben de değil. Yarınız kadar. Erdem sen de başlayalım. Hem şampiyonlukla ilgili bak. Özellikle Vanspor'un birincilikte olması, bu taraftar grubunun bunu hak ediyor olması çok önemli. Yeni sezonda da Süper Lig'i tabii ki istiyor taraftarlar. Hem şampiyonlukla ilgili hem de yeni sezonla ilgili görüşlerini alayım. Bir de video ile ilgili de görüşünü tabii ki merak ediyorum.
Tamam. Benim 3. senem Van'da. 2 senedir biz ilk geldiğimde playoff oynadık.
İkinci olmuştuk. 2 puanla kaçırmıştık.
Evet.
Geçen sene çok güzel birlikteliğimiz vardı. Hem taraftarlarımızla, hem yöneticilerimizle, hem hocalarımızla biz çok güzel bir şampiyonluk elde ettik. Bir de playoff'tan olunca çok değerli oluyor.
Evet.
Finalde de çok güzel atmosfer vardı. Ben burada şampiyonluk yaşadığım için çok mutluyum. Yine geldim, yine buradayım. İnşallah bu sene de şampiyonluk yolunda güzel adımlar atarız.
İnşallah.
Burada da çok keyif aldım.
Eyvallah.
Çok mutlu oldum. Teşekkür ederiz bizim için. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Sağ olun.
Biz de tekrar geleceğiz. Sen dedin ya ben tekrar geldim diye. Biz de tekrar geleceğiz. İnşallah Süper Lig'e çıkınca. Hasan Bilal. Çok istedin, geldin ama <laughs> bu arada söylediklerinin karşılığını yaptın, verdin.
Öncelik çok istedim olmadı. <laughs> Eyvallah.
Erdem'in bir kontrolü dışında bence sen de çok iyi bir performans sergiledin.
Öncelikle ben de çok keyif aldım. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz, hoş geldiniz. Benim Van'da 4.
Eyvallah, çok sağ ol.
senem. İlk sene aynen Vanlı olduk.
Artık Vanlı diyorlar sana.
İlk sene 2 puanla şampiyonluğu kaçırdım. İkinci sene playoff'tan elendim. Üçüncü sene Allah'a şükür şampiyonluğu nasip etti. Van'da şampiyon olmak gerçekten hani 25 yıllık bir hasreti sonlandırmak özel bir duygu.
Evet.
İnşallah bu sene de başarılarla dolu bir yıl olur bizim için.
İnşallah. Yani hem siz hem bu takım hem bu cami hem bu şehir bence en güzelini hak ediyor.
Sakatlıksız, kazasız, belasız. Evet. Evet.
İnşallah en güzeli de olacak.
İnşallah.
Ramirez, Beni. Kısaca artık Beni diyoruz çünkü ismini karıştırıyorum. Beni, thank you. How do you feel with Performance Challenge?
La verdad que es muy divertido, me lo he pasado muy bien con mis dos compañeros de equipo y contigo sobre todo. Ha sido un poco difícil, pero bueno, lo hemos intentado, hemos hecho lo mejor que hemos podido y hemos disfrutado mucho haciendo este challenge.
Erdem çok iyiydi.
Çok teşekkür ederiz.
Belki translate yapabiliriz.
Bu arada şimdi biz İspanyolca anlamadığımız için, kendisi de çok İngilizce bilmediği için kısa İngilizce sorduk. Kendisi İspanyolca anlattı ama mimiklerinden çok eğlendiğini, o özellikle şu aşırtma atışlarının çok güzel olduğunu, oyunları çok sevdiğini, bizim de buraya gelmemize çok memnun olduğunu söyledi. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizi burada ağırladığınız için. Şimdi hazırlık maçına yetiştireceğiz sizi. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Topçular Kulübü'nü kapatıyorum.
Kapatalım.
Kapatalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, Topçular Kulübü'nün 5. bölümünde Vanspor'la Kayseri'de müthiş bir içerik çektik. İçerikler, bölümler devam edecek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.